Hi. My show will be on Netflix. I came for a promo shoot.
Merhaba.
Ha, dublaj açık kalmış.
Arkadaşım size yardımcı olacak.
E, which studio?
Yes, yes. Buyurun.
Herhalde gösteriden bir iki kuple bir şey oynayacağım ben.
Benim konu hakkında bir bilgim yok. Bunu giymeniz istendi sadece, onu biliyorum.
Benim öyle çok kostümüm olmuyor ama. Büyük prodüksiyon galiba.
Oldu.
Yaparız. <laughs> Alışığız böyle şeylere. Ya, ya böyle sürpriz mi olur ya? Anlamadım mı zannediyorsun? Witcher ikinci sezon ben oynuyorum.
Kılıç.
Tabii ki. Let the hunt begin.
Ben sizi en iyisi sahneye alayım.
Tabii tabii. Ah Netflix ah. Evet. Belki hepiniz için sürpriz oldu. Ama benim işim bu. Canavarları öldürmek. İkinci sezonda acımak yok. Hepsini öldüreceğiz. Bir tane, bir tane canavar istemiyorum. Bir tane canavar görmeyeceğim. Bu ya, canavarları öldürün abi. Kill, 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 kill. Witcher, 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 witcher çalışmanız lazım. İngilizce mi söyleyelim? İngilizce mi söyleyelim? Kill the monsters man. Kill me. Kill them all. Ha, belki Witcher değilim. O zaman abisiyim. Çünkü ikinci sezon. Yennefer'le konuşalım. Oturup konuşalım. Siz de bir şey söyleseniz ağlar. O zaman kılıçları atalım. Dans edelim, oynayalım. Ne güzel ya. Ha. Var mı orta çağdan isteği olan? Söyle. Oynayalım o zaman. Olmaz. İkinci sezon abi. Netflix diye gayret ediyorum ama. Dur. Tamam. Bir dakika. Ben Witcher'ım demedim ki. Bir dakika.
Cem Yılmaz bu. Cem abinin seti yanında değil miydi ya?
Cem abi sen şovunu söyle abi, bağlarım ben.
otuz bir Aralık'ta yeni gösterim Netflix'te. Geralt sen de gel izle. Tamam Witcher'da değiliz, onu anladık. Tamam da yani ben zaten girişte dedim ama kendi şovum için dedim. Siz yani gaza getirdiniz Witcher diye. Si- siz giydirdiniz ama. Yani yüz doksan ülkede gösterilebilirdim ben yani. Dünyaya açılacakken şu anda bak önüm kapandı. Bir, hocam küvet sahnesi çekebilir miyiz?